Ya anacığım bak bunu bize yaptırttın. Hayır bir şey de diyemedik. Travmalardan travma beğendik. Bari masanın üstünde kullanma gözünü seveyim. İştahım kapandı ya.
Sus! 9 yaşına kadar emdin sen. İlk gençlik yıllarımı sürdürdün. Konuşmaya ne hakkın var? Zaten bu gece ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz.
Hayrola anneciğim, nedir konu?
Aşk.
Ulan tam da sağdaki atağa geçtiydi ha. Neyse ben buna onurlu beraberlik derim.
Salak! Odaklanamıyorsun. Aşk diyorum, aşk. Gerçek aşk. İnsanın hayatında ya bir defa parıldar ya hiç görünmez. İki kere göründüğü çok nadirdir Metin. O kadar değerlidir ki bulduğun zaman sahiplenmen gerek.
Elbette anne. Söz.
Peki ya en yakınındakiler sevdiğinle arana girmeye kalkarsa ne yaparsın? Kimsenin gönlü kırılmasın diye sevdandan vaz mı geçersin?
Olur mu öyle şey anne? Aşk kutsaldır bir kere. Herkes saygı duymayı bilecek.
Aferin kızıma. Peki Ali, dulluk bir zorunluluk mudur? İnsan bu sıfatı bir kez üstlenirse ömür boyu taşımak zorunda mıdır?
Yani ne yalan söyleyeyim. Sonuçta hayat devam ediyor.
Evet. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. O zaman ne yapmak lazım? Aşka değer vereceğiz.
O zaman bana müsaade anneciğim.
O zaman bana müsaade anneciğim. Size ne oluyor be?
Size ne oluyor be?
Neyse görüşürüz anneciğim.
Neyse görüşürüz anneciğim. Feyza montunu al.
Beklediğimden daha olumlu karşıladılar Cici Baba olayını. Ay ne kadar açık görüşlü çocuklar yetiştirmişim. Bravo Hamiyet. Engeller teker teker ortadan kalkarken bir Recayip hallerdeyim. Recayip.
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.